Herkese merhabalar. Bu bölüm sizlere Samsung J iki modelinde nasıl Gmail bypass yapabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle nedir bu Gmail bypass? Bundan bahsedeyim biraz. Cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıyken cihazınıza format attığınızda açılış ekranında bizden bu Gmail adresini ister. Gmail adresini bilmiyorsak maalesef cihazı açamayız. Hatta bazı durumlarda doğru bile bilsek hatalar alabiliriz. Eğer bu tarz hatalar alıyorsanız veya Gmail adresini bilmiyorsanız bu videoyu izleyip kolaylıkla cihazınızı açabiliyor durumda olacaksınız. Öncelikle bu videoya başlamadan birkaç bilgi vermek istiyorum size. Bu işlemleri yaparken öncelikle bu videoyu bir kez izleyin. Daha sonra telefonunuzla beraber aynı şekilde videoyu tekrar izleyin. Yani önce nerede ne yaptığımı bir görün. Çünkü e, küçük farklılıklar olabiliyor. Bu tarz durumlarda hata almanızı istemiyorum. Eğer hata alırsanız da videonun yorumlar bölümünden cihazınızın marka ve modelini ve işletim sistem sürümünü paylaşıp benden destek alabilirsiniz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bakın dil seçeneğimiz var. Burada Türkçe dilini seçmiyoruz. Burada seçmemiz gereken dil English United States olması gerekiyor. Bakın burada göründüğü gibi. Şimdi buradan ileri geçiyorum. Bir Wi-Fi ağına bağlanıyoruz burada. Evet, Wi-Fi ağına bağlandı. Geri çıkış yapıyoruz. Bu ekrana geliyoruz. Dilimiz yine aynı şekilde seçili. İki parmağımız ile arasında biraz boşluk olacak. Ekranın hemen alt kısmına bu şekilde basılı tutuyoruz.
To turn on accessibility mode, continue holding the screen with two fingers until you hear a beep.
Bekliyoruz.
Accessibility tutorial.
Uyarı sesini duyduktan sonra bırakabiliriz.
Keep sliding your finger around the screen until you exit button.
Exit bölümüne basıp ardından bir kez daha basıyorum.
Samsung Setup Wizard.
Şimdi bu ekranda büyük bir L çiziyorum. Sağ üst köşede Talkback ayarları var.
Touch the screen and explore in a circle to find an Talkback settings.
İngilizce olarak yazacak tabii doğal olarak.
Speech.
Oraya tıklıyorum. İki parmağım ile
Showing items one to nine of thirty. Touch. Man.
en aşağıya iniyorum.
Showing items twenty-one to thirty of thirty.
Burada en alttan üçüncü seçenek var. Buraya bir kez tıklıyorum.
Privacy.
Ardından iki kez tıklıyorum.
Open with Chrome.
Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir konu var.
Showing items one to three of three.
Ee, bakın Chrome var, internet var, Opera var. Biz interneti seçeceğiz. Bir kez tıklayıp ardından iki kez tıklıyorum. Evet, böyle bir ekran açıldı. Şimdi bu ekranda yine aynı şekilde büyük bir L çiziyorum.
Loading.
Bu sefer sol üstte bulunan bir bölüm var. Orayı tıklıyorum ve buradan oka basıp ardından iki kez oka basıyorum. Evet, şu an artık Talkback'ten kurtulduk. Normal bir şekilde kullanabiliriz cihazımızı. Şimdi burada yapmam gereken yukarıdaki arama, buraya tıklıyorum. Şimdi burada hemen aşağıda bulunan Google Account ile başlayan A P K'ya tıklıyorum. Burada ayarlar bölümüne tıklıyorum.
Bakın burada açmamız gereken bir bölüm var. Buraya tıklıyorum. Yükle diyorum. Evet, yüklendi. Buradan geri çıkış yapıyorum. Şimdi bir üzerindeki uygulama vardı. Buraya tıklıyorum. Yine aynı şekilde ayarlara tıklıyorum. Burada aynı şekilde az önceki açtığımız butonu aktif ediyoruz. Şimdi yükle diyorum buradan. Evet, bu uygulamayı açıyoruz. Böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Bu sayfada sağ üstte bulunan üç nokta var. Buraya tıklıyorum. Burada çıkan seçeneğe tıklıyorum ve OK diyorum. Evet, bu ekran karşıladı bizi. Şimdi bu ekranda da yapmamız gereken küçük bir işlem var. Şifresini bildiğiniz bir Gmail adresini buraya giriyorsunuz. Evet. Giriş yapıyorum. Bizden şifremizi isteyecek. Şifremizi giriyorum. Evet, şifreyi girdikten sonra oturum aç diyorum. Tamamdır. Şu an geri attı bizi. Kapatma tuşuna basılı tutuyorum ve cihazı yeniden başlatıyorum. Evet, şu an cihaz yeniden başlatıldı. Burada artık Türkçe dilini seçebiliriz. Önemli değil. İleri diyorum. İleri diyorum. Burada çıkan tüm uyarıları ileri deyip geçiyorum. Evet, hesap eklendi uyarısını gördük. İleri deyip devam ediyorum. Atla diyorum. Yine de atla diyorum. İleri diyorum.
Geç diyorum. Son diyorum. Evet, şu an cihazın açıldığını görüyorsunuz. Artık rahatlıkla kullanabiliyor olacaksınız. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.